Buyurun Demir Bey.
Azize Hanım haftaya toplantı istiyor. Ne durumdayız?
Hallederiz.
İyi. O zaman ben çıkıyorum.
<clears throat> Çok dikkatli gidin Demir Bey ama çok dikkatli gidin.
Ya sen bu aralar mavi ekran verip duruyorsun. Tatile falan mı gitsen acaba? Bence ihtiyacın var.
Ahmet abi kapat sigortayı. Şimdi nasıl gideceksin bakalım Demir Bey? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl olur ya? Ne oluyor ya? Ya Ahmet abi ya of! Şarjım bitti. İnanmıyorum, ne yapacağım? Demir Bey! Demir Bey ya kimse yok mu burada? Allah, ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ay.